Dünyada durum ne? Şimdi ona bakacağız. Yüksek oranda aşılama bile salgını bitirmek için yeterli olmayabilir. Dünya Sağlık Örgütü yeni varyantlar nedeniyle artık daha şüpheci. Almanya'da aşı haftası başladı. Salgın önlemlerinin tamamen kalktığı Danimarka'da ise elli bin kişilik stadyum konseri düzenlendi.
Dünya Sağlık Örgütü bir kez daha fikir değiştirdi. Daha önce yüzde yetmiş beşi bulan aşılama sayesinde salgının bitirilebileceğini varsayan örgüt artık aynı görüşte değil. Yüksek aşılama oranının bile pandemiyi sonlandırabileceğinden kuşku duyuluyor. Bunun sebebi yeni çıkan varyantların sürü bağışıklığı perspektifini zayıflatması. Dünya Sağlık Örgütü'nün Avrupa Direktörü Hans Kluge hükümetlere çağrı yaptı. Virüsle uzun vadede başa çıkmak için üçüncü doz dahil yeni aşı stratejilerine hazırlanılması gerektiğini söyledi. Kluge, yeni mutasyonların ortaya çıkabileceğini ve koronavirüsün tıpkı grip gibi var olmayı sürdüreceğini ifade etti. Almanya'da aşı haftası başladı. Hedef, düşen aşılama hızını arttırmak. Bir hafta boyunca alışveriş merkezleri, kütüphane veya ibadethane gibi yerlerde aşılama kampanyası düzenlenecek. Almanya'da nüfusun yaklaşık yüzde altmış ikisi tam aşılandı. Salgın önlemlerinin tamamen kalktığı Danimarka'da elli bin kişilik stadyum konseri düzenlendi. Post-punk grubu The Minds of ninety nine sahne aldı. Müzikseverler maske mesafe kuralı olmadan eğlendi. Etkinlik Avrupa'da tam kapanmaların ardından yapılan en büyük stadyum konseri olarak tarihe geçti. Güney Afrika'da vaka sayısı inişe geçti, kısıtlamalar gevşetildi. Gece sokağa çıkma yasağı bir saat kısaldı. İç ve dış mekanlarda toplanma limiti arttırıldı. Alkol satışı ile ilgili kısıtlamalar da gevşetildi. Halka açık yerlerde maske takmak hala zorunlu. Yeni Zelanda'da sıfır vaka hedefine henüz ulaşılamadı. Salgın yasaklarının süresi yeniden uzatıldı. Tam kapanma yirmi bir Eylül'e kadar, yani bir hafta daha sürecek. Çin'de vakalar artışta. Fujian eyaletinde iki semt bir hastane karantinaya alındı. Çin, koronavirüsünün ilk tespit edildiği ülke. Resmi verilere göre doksan beş binden fazla teşhisli vaka var.